Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle faaliyet yapacağız. Hemen malzemeleri söyleyelim. Bir tane kağıt, böyle çiçek çiziyorsunuz.
Bir tane
Bir tane kulak çöpü arkadaşlar, anneniz ortadan kessin işte bir sürü.
bir tane değil.
Bir tane de hamur arkadaşlar. Abim de hemen tanıtsın.
Aynısı.
Aynısı işte. Hemen başlayalım arkadaşlar o zaman. Yapmaya başlayalım. Açıyoruz. Yanımda abim de var bu arada arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Ben ilk mordan başlayacağım.
Ben sarı. Bu güneşe benziyor.
Eyvah değildi. Bir tane böyle. Ben de yapıyorum. Dur benim. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Şunları çekelim arkadaşlar. Ben yanlışlıkla alırım. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Ve ben bunu bozmayacağım arkadaşlar.
Bakın el.
Ben bunu bozmayacağım, saklayacağım.
Anne.
Evet arkadaşlar. Lele.
Ben böyle yapacağım. Çiçek yapmayacağım, vazgeçtim. Ama yapacağım, vazgeçtim.
Evet arkadaşlar. Soktum.
Az kaldı benimki.
Benimki de. Ben son bir tane daha sokarsam olacak. Dur.
Benim daha çok var ya. Bakın arkadaşlar, şimdiden böyle oldu.
Evet arkadaşlar, ben yaptım. Böyle olması lazım.
Mikroba benzemiş.
Ya gayet çiçek.
Koronavirüs.
Arkadaşlar şunu çıkartalım, buraya takalım.
Korona korona.
Buradan alıyorum. Böyle dip dip olsun diye takıyoruz. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben böyle yaptım. Şimdi hemen ikinciye geçeceğim. Şöyle. Bu sefer ikinciyi mor yapmayacağım arkadaşlar. Pembe yapmak istiyorum.
Çünkü
Pembe daha da iyi olur. Hem renkleri farklı olur. Hemen sokuyorum hızlıca.
çok komik. Evet arkadaşlar, ben de bir tanesini bitirdim.
Benimki bitmesine az kaldı arkadaşlar.
Ama çok zor benim için.
Abimden önce bitiriyorum. Tabii abimi bekleyeceğim ben. Onunla birlikte gösterelim.
Evet. Aa, böyle oldu.
Durun ya.
Bir tane daha alıyorum. Şöyle saplıyoruz. Evet arkadaşlar, yaptım. Evet arkadaşlar. Hemen abimi bekleyelim. Gördüğünüz gibi. Çevireyim ben. Gördüğünüz gibi böyle oldu.
Ben bir tanesinden aynı renk yapacağım.
Böyle yapayım. Evet arkadaşlar. Koyayım. Ben de kirpi gibi bir şey yapayım abim yapana kadar. Şuradan delik açalım göz gibi. Gördüğünüz bak. Şöyle salyangoz da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yapacağım. Hemen batırıyorum kürdanları. Kirpi dediğimiz kürdan. Ay kürdan diyorum arkadaşlar. Kulak çöper. İşte batıralım, kirpi olsun.
Ben de kirpi yapacağım.
Arkadaşlar yanından ayrıldı.
Kim?
Şey hamur hamur. Evet arkadaşlar, şimdi hemen size üçünü göstereyim.
Ama nasıl ayrı? Su.
Bir tane buraya. Sonra bir tane daha alıyoruz. Bir tane yanına. Sonra arkadaşlar bir tane daha alıp ve şu son yanına. Ve kirpi böyle. Daha yapacağız arkadaşlar. Şu an saç gibi oldu.
<laughs> Evet.
Şöyle bitecek arkadaşlar. Hemen iki dakika hemen yapalım. Şöyle batırayım ben. Bayağı alıyorum.
Benimki bitti.
Abim çiçeğini göstersin.
Olmadı. Şimdi ben de kirpi yapacağım. Kirpi.
Evet arkadaşlar. Kirpim böyle oldu. Komik oldu biraz. Biraz şöyle bastırayım. Evet arkadaşlar, mutlaka siz de yapın. Çok güzel eğleniyoruz. Şimdi ben çevireyim.
Geliyorum.
Arkadaşlar ben çevireyim. Şöyle. Kirpi böyle arkadaşlar. Kirpimiz burada durmalı. Ama biz şimdi şöyle yakınlaştıralım. Evet arkadaşlar böyle.
Ben de göstereceğim şimdi.
Biraz abimi de bekleyelim. Abim ayak da yapıyor arkadaşlar. Ben yapmadım. Şunları da yapabilirim ama.
Diyor.
Bitti.
Böyle benimki de ayağı var. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, tatlı. Benimki de tatlı.
Ama onun ayağı yok.
Çünkü durması için yaptım.
Böyle de duruyor.
Evet arkadaşlar, kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.